Beştepli defterime, partan ağaçlara yazmışam adını. Bahtandaki güllere, bembeyaz teyfelere yazmışam adını. Sema'daki yıldızlara, gittiğimiz yollara yazmışamadığını adını. En güzel gecelere, bütün güzelliklere yazmışamadığını adını. Geçmişe geleceğe, azadlık isteğime, adını yüreğime yazmışam. dağılmış evlerime, sönmüş ışıklarıma, yarım tut yazmışam. Sen bizimsen, sizimsen, durdukça bedende can, yaşa, yaşa, çok yaşa, ey şanlı Ahir Kapımın eşiğine, kapıma, kacağıma, içimdeki aleme, gördüğüm yukularda, denizin sahiline, yazmışam adını. gözlerdeki yaşlara, Üzerdeki gülüşe yazmışam adını Tuttuğum dost elinden Azerbaycan elinden Yazmışam adını Geçmişe geleceğe Azadlık üsteğime Adını üreğime yazmışam Dağılmış evlerime Sönmüş ışıklarıma Yarımcık divarlara yazmışam Two tumuriyat, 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 tumuriyat.